Ne arıyorsun ne telefonlarıma çıkıyorsun. Bir eşeklik yapıp kırdıysam düzeltmeme izin ver.
Ha Bahar. Ben de sana bakıyordum.
Çağırsaydın gelirdim dayı. Pardon müdürüm.
Neyse. Hazırlansan iyi olur. Annen geliyor.
Anne mi geliyor? Ben daha yeni konuştum. Çok koşturmamız var bu ara. Daha sonra gelirsin dedim. Tamam dedi.
Bana da geliyorum dedi.
Bir de nereden çıktı bu aciliyet?
Yusuf meselesini duyunca geliyorum dedi.
Dayı ne yaptın ya? Niye anneme Yusuf'tan bahsettin?
Aşk olsun Bahar. Sana hiç yakıştıramadım. Anneden bir şey saklanır mı? Ben gidecektim karşılamaya ama biliyorsun durumları işte. Şu an hiçbir yere çıkamam.
Git anneni karşıla diyorsun.
E fena mı işte? O sana sürpriz yapacaktı, sen ona sürpriz yapmış olacaksın. Geç kalma hadi.
Uf dayı ya.
Bahar?
Senin ne işin var burada?
E, ziyarete geldim. Mesajımı aldın mı?
Aldım evet. Bunu sormaya mı geldin?
Merak ettim, ne yapayım? Seni görmeden içim rahat etmeyecekti.
Sonra konuşalım mı Yusuf? İşim var.
Benim de bir yığın işim var. Ama hiçbirine konsantre olamıyorum Bahar. Ben bunu hak etmedim. Ya da hak ettiysem sebebini söyle. Tamir edebileceksem edeyim. Edemeyeceksem de bileyim. Bir daha rahatsız etmeyeyim seni.
Bana bir oğlun olduğundan neden bahsetmedin? Cevap vermeyecek misin?
Henüz o aşamaya geldiğimizi bilmiyordum.
Hangi aşamaya?
Bu kadar zamandır tanışıyoruz. Ancak birkaç kez baş başa kalabildik. Her seferinde öyle ya da böyle yarıda kaldı muhabbetimiz.
Hala cevap vermedin.
Veriyorum. Vermeye çalışıyorum. Bu kadar kısa süre içinde ne senin bana kendini anlatacak fırsatın oldu, ne de benim sana.
Ben hobilerimizden, okul yıllarımızdan bahsedelim demiyorum ki. Bir oğlum varmış. Ve ben bunu senden değil, başkasından öğrendim. Bunu benden neden sakladığını bilmek istiyorum.
İnsan çocuğunu niye saklar Bahar?
Bilmem. Ben de onu öğrenmeye çalışıyorum.
Kim söyledi bunu sana?
Ezgi, eski sevgilin.
Tabii ya, Ezgi.
Yusuf, zamanım yok. Annem geliyor, annemi karşılamam lazım. O yüzden kısa ve öz konuşacağım.
Ben gizli saklı işlerden hoşlanmam. Oyun oynamayı bilmem, sevmem de. Bunu bu zamana kadar anlamış olman lazımdı.
Yani daha ilk günden. Bahar selam. Ben Yusuf. Aşiret çocuğuyum. Bir de oğlum var diyecektim, öyle mi?
Vallahi keşke deseydin.
Şimdi desem?
Çok geç kaldın Yusuf. Ben de geç kaldım.